Ne de siyasi emellere alet edilecek bir gündür. Aşure Hüseyince yaşayıp Yezidler karşısında Hüseyince durabilme şuuruna erme günüdür. Aşure coşkulu tebrikleşme veya yüz göz parçalama günü değil. İmam Hüseyin'i ve Kerbela şehitlerini gözyaşlarıyla, dualarla yad etme ve bundan böyle Hüseyin'i bir hayat yaşayacağım deme günüdür. Yezidleri katlederek bitiremezsiniz. Ancak Hüseyinler yetiştirerek yok edebilirsiniz. Selam olsun İmam Hüseyin'e, selam olsun Kerbela şehitlerine, selam olsun Hüseyin'i sevip onun yolundan gidenlere.
Vurdular, kolum kanadım kırdılar, alkanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da, alkanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da, İmam Hüseyin'i vurdular. Kolum